Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Bugünkü yazmam Cenk yazması arkadaşlar. Modelimiz de kelebek modeli. Renkleri de çok uymuş arkadaşlar. İşte modelimiz böyle. Ara yaprakları da böyle arkadaşlar. İşte böyle çok güzel bir model. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen modelimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ara zürafalarımı yapıyorum. üç tane yapacağım. Bir tane yapmışım zaten. iki üç tane ara zürafalarımızı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Son zürafamın içine atıyorum. Tekrar burada üç tane pırpırımı yapıyorum. bir iki üç. üç tane yaprağımızı yaptım arkadaşlar. Arasına yedi tane yaprak bırakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bıraktım. Tekrar ara zürafalarımızı dört tane yapıyoruz. bir, iki, Evet arkadaşlar, ara zülafalarını da dört tane yapıyorum. üç, dört, dört tane ara zülafasını yaptım. Tekrar beş tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, ara zülafalarını beş tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beşincisini atıyorum, geri dönüyorum. Evet böyle. Tekrar zülafalarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki zülafanın içine atıyorum. Tekrar burada zülafalarımı yapıyorum. bir, iki, üç tane zülafamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Sondaki zülafama iğnemi atıyorum. Tekrar zülafalarımı yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu üstteki ipimi biraz bol bırakıyorum.
Evet, bunu biraz üsttekini bol bırakıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Zürafamı yapıyorum. Tekrar bu diğerini de aynı şekilde ikisini aynı hizada getiriyorum. Onu da bol bırakıyorum arkadaşlar. Evet, böyle. Tekrar aşağı iniyorum. Bu kenarlardan tek tek zürafalarımı yapıyorum. Bir. Tekrar buraya atıyorum. İşte böyle.
Tekrar ara zürafalarımı dört tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane ara zürafalarımı yaptım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Böyle tekrar içine, zürafamın içine geri dönüyorum ve burada üç tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, evet, üç tane küçük pırpırımızı yaptık. Tekrar arada üç tane zürafamı yapıyorum. bir, iki, üç tane zürafamı yaptım arkadaşlar. Bu bu kadarlık yeterli. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, diğer renk ipimi hardalı sarısını bağladım. Sabitledim. Tekrar burada üç tane zürafamızı yapıyoruz. bir, iki, üç tane zürafamızı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Sondaki zürafanın içine ve aynı zürafanın içine bir tane daha zürafa yapıyorum. Tekrar diğerlerini yapıyorum.
Evet, baştaki zülafanın içine tekrardan bir tane daha zülafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha zülafamızı yapıyorum. Tekrar sondakinin içine bir tane daha fazla zülafamı yapıyorum. Hem başta arkadaşlar hem sonda bir tane fazlalaştırıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar burada bir tane fazla yapıyorum arkadaşlar, unutmuyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde burada da bir tane fazlalaştırıyoruz. Yani tekrar geri dönüyoruz. Evet, burada fazlalaştırmıyoruz arkadaşlar. Bir zülafamızı yapıyorum. Tekrar o zülafamın içine geri dönüyorum. Tekrar diğer zülafamı atıyorum. Tekrar zülafamızı yapıyoruz.
Tekrar buraya atıyorum. Sondaki zürafanın içine. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Burada iki tane büyük pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar böyle. Evet böyle arkadaşlar. Ben diğer tarafını da tamamlayıp geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelim böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer renkleri de böyle. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yazmasına da uymuş renkleri. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.